Evet bakalım. Oo, oh, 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 oh. Mustafa, doldurmuşsun ya. <laughs>
Yersiniz baba, yersiniz.
Ee, hadi bakalım.
Al oğlum.
Eyvallah.
Hadi bakalım.
Rahatsın değil mi baba?
İyiyim canım, iyiyim. İyiyim.
Kaç zamandır şöyle baş başa yemeğe gitmemiştik.
Değil mi?
Vallahi iyi oldu baba.
Eyvallah. Oh. Hadi bakalım.
Kardeş suyla buzu ben alayım.
Rakıyı alayım ben.
Yok, bana koyma.
İç baba bir kadeh.
İçmek istemiyor demek ki Eşref.
Tamam. Tamam, başlamayın şimdi. Hadi koy be.
Ha şöyle baba.
Sizi ilk gördüğümde ikiniz de neredeyse çocuktunuz. Zaman geçiyor. Yarın öbür gün ben olmayacağım. Ee, o yetimler size emanet olacak.
Allah seni başımızdan eksik etmesin baba.
Hayda. Tadımızı kaçırmaya mı çağırdın sen baba? Anlamıyorum ki.
Yok. Şimdi benim size bir çift sözüm var. Özellikle sana Eşref.
Buyur baba.
Eşref, sen hep deliydin. Kafana koyduğunu, aklına eseni yapardın. Hala da öylesin.
Fıtrat baba.
Öyle. Biz de seni öyle kabul ettik zaten. Kardeşlerin tedirgin. Bir deli bir kuyuya bir taş atarsa kırk akıllı onu oradan çıkartamazmış. E böyle yapma be Eşref. He? Kardeşinle karanlık bir yolda yürümek, tek başına aydınlık bir yolda yürümekten yeğdir.
Kardeşlerimi hiçbir şekilde zor durumda bırakmak istemem baba.
Kadirleri az daha öldürüyorlardı.
Öyleymiş.
Önce bize danışsaydın. Biz her türlü arkanda dururuz senin.
Aynı şey senin başına gelse ben senin arkanda değil, önünde dururum Kadir.
Tamam tamam üzmeyin beni ya, Allah Allah. Ya ben evlatlarımı böyle benim gözümün önünde böyle çekişirlerken görmek benim hiç hoşuma gitmiyor yani. Hiç. Hadi beni bir kenara bırakın ya. Yani benim bir gözüm zaten toprağa bakıyor. Ama ben özellikle sizin için söylüyorum. Yahu siz, siz kardeşsiniz be. Sizin iyi günde kötü günde siz birbirinizin yanında olacaksınız. Ver bakayım elini. Sen de ver bakayım. Şimdi ben yarın öbür gün göçerim. Eğer ikinizden biri yetimlerin başına geçerse, diğeri onun yardımcısı, sağ kolu olacak. Bu yetimlerin töresi böyledir. Söz mü?
Söz baba.
Heh.
Söz baba.
Oh, işte bu. Şimdi bundan böyle sizi hep böyle göreceğim aslanlarım. Oh.
Baba zaten Nusret Ağa malı içeri satmıyor. Hollanda'ya gidecekmiş. Arayı da bir tık yumuşatırız.
Beni kazıklamaya kalktılar baba.
Eşref, sen yine de adamın malını geri ver. Bak, ortalık iyice gerginleşti artık. Kadir de ortamı yumuşatmaya çalışıyor. Eh, sen de kızı aldın zaten artık.
Niye yumuşatmaya çalışıyoruz ki baba?
Savaştan korktuğumuzdan değil Eşref. Ayrıca savaş kötü bir şey be oğlum. Yani ortalık iyice gergin. Yani eğer böyle kan falan dökülürse devlet peşimize düşer. Bu gerginlikten kimseye bir fayda gelmez.
Eyvallah baba, nasıl dersen.
Eşref bana bak. <clears throat> Bu şarkıcı kızla sizin aranızda hiçbir şey yok değil mi?
Yok baba, ne olabilir?
Onun kalbi hala rüya için atıyor baba.
Hala o mesele mi ya? Allah Allah. Aradan kaç sene geçti ya. Bırak artık şunu. Kapat gitsin.
Kapatabilsem kapatırdım baba. Sevdik bir kere.
Ya o zaman <laughs> sen daha çocuktun ya.
Kalp aynı kalp baba.
Yok yok. Orası belli. O şarkıcı dağıtacak Eşref'i.
Yok öyle bir şey.
Tamam Eşref. Kızma.
Bana bak. Bu benden antika ha. Vallahi. Ya bu devirde böyle seven kaldı mı be Eşref?
Sevda bu baba. Sevda. Hem de kara sevda.
Sevda dediğin kara olur Kadir.
<laughs> Tamam. Gidelim o zaman ha. <laughs> Mustafa. Hesap hesap.
Estağfurullah baba, o nasıl söz? Küçük bir maruzatımız vardı. Bizim burada çalışan Meyrem Hanım bulaşıkları yıkar. Onun bir sıkıntısı var baba, onu bir çözelim mi?
Olur. Konuşalım. Gelsin.
Eyvallah.
Hadi bakalım. Siz şöyle bir sarılın bakayım. Hadi. Oh. Hadi gidiyoruz.